Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar.
Abla, ağlasana be.
Ne ağlayacağım be?
Aa, adettendir kız.
Kız bana ne adet madet. Yıllar sonra yüzüm gülmüş. Vallahi hiç ağlayamam.
Sen kenara geç.
Niye kenara geçiyorum oğlum?
Allah Allah. Bugün Leyla'mdan daha önemli hiçbir şey yok. Benim Leyla'm evleniyor. Maalesef de senden. O yüzden ne diyorsam o. Geç yana.
Bu düğüne icabet etmemek olmaz.
Ona bir zarar gelmesin. Ama gerisi çok da beni ilgilendirmez.
O halde ben bu işi kendi yöntemlerimle halledeceğim.
Senin yöntemlerin her zaman benim hoşuma gitmiştir zaten Kılıç.
Kararlısın yani kardeş katili olmaya ha?
Kız kardeşinin ölümüne sebep olan adam mı söylüyor bunu?